Evet. Köye kar yağdı. Evimize doğru gidiyoruz. Oğlumun annesi yolu açıyor.
Patırdık patırdık.
Kıyafetin kirlenmiş.
Hayır.
Kirlenmiş. <laughs> Bak mahsus düşüyor ya. Ayağına dikkat et, ayağına.
Destek.
Ya, ay.
Ay, kalkamadım.
Gel.
Top mu oldun?
Ay! Ay yorucuymuş be karda yürümek.
Çok.
Çok yorucu oldu. Uy, çok yoruldum.
Hadi oğlum biz anneni açalım yolu.
Ben yoruldum ki zaten.
Evet. Oğlum en son gördüğümüz gibi devam ediyor. Sadece şu boruları koymuşlar buraya, o kadar.
Hı.
Şurada borular var.
Çıkalım bakalım. Merdivenlerden çıkabileceğiz mi? Evet. Buraya fazla yağmamış.
Oğlum üstünde var ya tahtalar. Yağmayacak tabii ki.
Ha, üstünde çatı mı var yani?
Yani
aralıklı şekilde mi onu nasıl bilmiyorum.
Yapmaya başladılar işte.
Tepeyi de çek Metin'le, evin tepesini.
Bazı yerlerin tahtaları çakılmış. Şu ilerlerde çakılmayanlar var. Sadece şurayı daha çok önemsemişler. İlk önce yapmışlar.
Merdiven kısmını.
Merdiven kısmını. Burası olmuş. Gidelim artık.
Aynen.
Hadi yavaş yavaş gel. Şöyle çarpma direklere. Ellerini kullan. Direkleri fark et.
Kapatma. Giderken de
bir ara verelim.